Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size ücretsiz danışmanlıkla ilgili birkaç bir şey açıklamak istiyorum. Yaklaşık iki yıldan beri ücretsiz danışmanlık yapıyorum ve ekipteki arkadaşlarla beraber. Bu ücretsiz danışmanlık adı üstünde şu şekilde oluyor. Bu bir ders programı değil. Bu bir yapamadığın soruyu çözdürmek değil. Bu danışmanlık şu şekildedir. Bir sorun vardır ortada, sınavla ilgili, ders çalışma ile ilgili danışmak, o kişiye fikrini almaktır. Yoksa kişinin e, analizini yapıp oturup onun için bir saat kırk dakika uğraşıp bir ders programı yapmak, bunlar ücretli ve devamlılığı olması gereken. Sadece bir defaya mahsus değil, o öğrencinin buna uyup uyumadığını, uygun olup olmadığını görüp e, düzenlenmesi gerekiyor. Bunun ismi koçluk hizmetidir. Koçluk hizmeti de ücretsiz olmaz zaten. Yetişemezsin. Düzgün de olmaz. Ücretsiz danışmanlıkta da biz zaten aynı kişiye defalarca ücretsiz danışmanlık yapmıyoruz. Yani gittiğiniz bir kursun ya da gittiğiniz bir dershanenin hizmeti değil bu. Bazı arkadaşlar öyle düşünüyor. Yani gitmiş dershaneye, başka bir yerlere ya da tek başına çalışıyor. Ücretsiz danışmanlık olduğu için her hafta biz bunu yazdıkça ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyoruz diye mesaj atabiliyor. Burada biz buna yetişemeyiz. Kişinin soruları varsa evet cevaplıyoruz. Bazı zamanlarda ikinci defa sorduğunda arada da bir zaman geçmişse iki ay, üç ay, dört ay tekrardan yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama defalarca defalarca öğrenci yazmasına dönüş yapamıyoruz. Bir de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesaj olarak değil de daha çok telefonla görüşüyoruz. Bunu da tecrübe edindik. Eskiden mesaj olarak ücretsiz danışmanlık yapıyorduk ve buradaki sürenin daha uzun olduğunu, yazma, yazan kişinin deri, geriye dönüş yapması veya ertesi gün cevabı, cevap vermesi veya daha fazla soru sorması bu ücretsiz danışmanlığı bitiremiyordu. Yani A kişi ücretsiz danışmanlık için bize yazdı. Biz mesaj olarak soru cevap şeklinde gidip yarın bir başka sorunu, bir başka soru, bir başka soru daha gelebiliyordu. O yüzden telefonla yapıyoruz sadece. Ha hocam ben mesaj yoluyla istiyorum deyince biz şunu diyoruz. Bir sorunu cevaplarız. Ama ben işte birden fazla soru soracağım diyorsan işte burada telefonla görüşeceğiz. E, görüşmek istemeyebiliyorsan o zaman da ücretli danışmanlık alabilirsin. Tele, hemen e, WhatsApp üzerinden de görüşebiliriz. Çünkü biz öğrenciye değer veriyor. Öğrenci bize bu konuda zamanını ayırmıyorsa e, yapacak bir şey yok. O zaman ücretsiz değil, ücretli alması lazım. İstediği gibi telefonla veya WhatsApp üzerinden yapabilir. Altını çiziyorum. WhatsApp'tan da alabilir ama bir soru cevap veriyoruz. Bu da çok fazla uzadığı için e, öbür türlü telefonla on beş dakika, yirmi dakika, otuz dakika kadar görüşebiliyoruz. Bazen kırk dakika oluyor sorunun e, ciddiyeti, işte önemi, e, detaylı olması e, anlatıyoruz. Kişinin bazı sorunları daha çıkıyor ortaya. Atıyorum mavi kart alması gerekiyor, bilmiyor. Bunu anlatıyorsun veya üniversiteyle ilgili hayal ettiği şeyler, e, meslek ayrımı çok farklı düşünmüş yurt dışından geldiği için. Bunu anlatıyoruz. Çalışma stili çok farklı, kitapları yanlış almış, başlangıç kitapları yanlış. Bunu anlatıyoruz gibi. O yüzden e, sizden tek ricam, lütfen danışmanlık için yazdıysanız e, zamanınızı ayırdığınız zaman yazın. Hemen bir saat ya da aynı gün içinde size zaten dönüş yapılıyor. Müsaitseniz de aranıyorsunuz. E, şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.